Merhaba hocam. Baykar dünyada bir ilki gerçekleştirdi. Türk mühendisleri tarafından geliştirilen bir insansız hava aracından atılan yerli hava-hava füzesi yine Türk mühendisinin eseri olan AESA radarı ile güdülerek hedefini vurdu. Siz bu gelişmeyi Türkiye'ye hangi yeni avantajları sağlayacağını düşünüyorsunuz?
Evet, teşekkürler. Her şeyden önce şunu söyleyebiliriz. E, Türkiye bu e, adımıyla havacılıkta bir çağı kapattı ve yeni bir çağ açtı. Kapanan çağ insanlı savaş uçaklarının hava hava muharebelerinde e, geçmişte yer almasıydı malum. E, artık insansız hava araçlarının e, hava hava muharebelerinde e, yer alacağı bir çağa giriyoruz ve bu çağın başlangıcını Türkiye yaptı, Kızılelma ile yaptı, Baykar ürettiği Kızılelma e, insansız savaş uçağıyla yaptı. Tabii yine Aselsan'ın üretmiş olduğu e, AESA radarı e, çok önemli burada ve yine e, hava hava füzesi e, Gökdoğan'da başarılı bir şekilde e, hedefini vurdu. E, bu noktada tabii e, Türkiye'nin artık savunma sanayinde sadece dünyadaki muadillerini Türkiye'de üretmek, e, yerli ve milli üretmek hedefinin ötesinde kendisinin e, yeni teknolojiler ürettiği ve dünyada hiçbir ülkenin elinde olmayan imkan ve kabiliyetlere kavuşmaya başladığını görüyoruz. Dolayısıyla savunma sanayisine yön veren hem üretim manasında hem teknoloji manasında hem de bunları başarılı bir şekilde uygulayarak sahada doktriner manada, yani yeni doktrinler geliştirerek sahada uygulayan bir Türkiye var. Bu açıdan mesele artık e, sadece e, çeşitli mühimmatların, çeşitli platformların, savaş araç gereçlerinin yerli ve milli olarak dünyada benzerleri bulunan e, bu ürünlerin Türkiye'de üretilmesinin ötesine geçerek artık dünyada bu teknolojiye yön veren e, bir ülke haline geldik. Bundan dolayı da Türkiye savunma sanayinde artık çağ açıp çağ kapatan bir ülke haline geldi. E, bu da yine Türklerin tarihinde, tabii tarihimize dönecek olursak yeni bir şey değil. Geçmişte de Türkler e, silah sanayinde geliştirdikleri çeşitli silahlarla e, dünyada bu teknolojiye yön vermiş bir millettir. Bu açıdan bakacak olursanız Türklerin silah sanayisine, savaş e, efendime söyleyeyim, e, alanına tarihte geri döndüğü bir çağı yaşıyoruz, bir dönemi yaşıyoruz. E, gerçekten ne kadar e, bu başarı e, övülse azdır ve sadece tabii bu bir örnek. Buna benzer çok başka alanlarda farklı adımlar atıldığını, e, atılacağına şahit oluyoruz. E, bu da önümüzdeki dönem için Türk savunma sanayinin e, ne kadar büyük bir ivme ve sıçrama e, yakaladığını, yakalayacağını bize çok net bir şekilde gösteriyor.
Bilgi ve değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederiz hocam. Başka bir hızlı bakışta görüşmek üzere. Hoşça kalın.